Şu öndeki arabayla torbaya kadar gazlayacağım şimdi. Bakalım nasıl olacak. Patinaja çok kaldığım için yürümüyor araba. Şimdi yere tuttuktan sonra çok fark var arada. O çocuk da gazlıyor aslında. Yeri tutmuyor araba kalkışta. Bu arabayı kaldırmayı öğrenmem <laughs> lazım. Öğrenemedim yani. Ya standart Leon'du galiba. Arkada egzoz megzoz koymuş ama. Traction kontrol de var. E S C'yi kapamam gerekiyor herhalde. Onu çözemedim. Arabanın gazını şey yapıyor. Şunu off yapayım bakayım. Off yaptık. Eski moda geçtik. Evet. Otobüs bey. Yol veriniz. Bakalım bunda nasıl patinajlar çekecek. Tabii şu an patinajı çeke çeke gidiyor. Traction çalışmıyor. Kesinlikle daha iyi gidiyor. Biz yine E S C'yi açalım. E S C Sport. Evet.
Emrahları bıraktım. Onlarla sohbetin sonrasında çekiyorum bunu. En azından böyle bir <laughs> gece sürüşü olsun ki izlenmeye sebep olsun. Hoşunuza gider inşallah. Sizlere daha önceki videolarımdan birinde bir kaza anlatmıştım. En büyük kazam diye. O video çok fazla izlenmedi ama geri dönüp izleyebilirsiniz. Muhteşem bir hikaye aslında. Şimdi o hikayenin kahramanlarından biri yanımda, Emrah. Ne haber Emrah?
İyi kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Hepinize selam.
Şimdi bu hikayenin ben sadece göbeğini anlatmıştım size aslında. Şimdi öncesini sonrasında anlatmak istiyorum. Şimdi Bodrum'dayız. Turgut Reis yolunda gidiyoruz. <clears throat> Arabanın sesi konuşmamızı engellemesin diye normal modu alıyorum. Ve sohbete başlıyoruz.
Evet.
Evet Emrah'cığım, şimdi ben öncesinde senin babanın bana olan etkisini de anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bizim mahallede, ben şimdi ehliyetim yok, yaşlarımız ufak ama arabayla devamlı çıkıp geziyoruz.
Evet.
Ee, ben bu büyük kaza yapmadan önce de ben iki tane uyarı aldım, yani ilahi mi diyeyim artık neyse. Bir tanesi kaza yapmadan bir gün önce gece Ömer diye bir arkadaşım vardı, onların da Honda Integra'ları vardı. Onunla geziyorlardı. Onunla beraber arabada oturmuş müzik dinliyoruz. Diyorum ki ben bu çocuğa, ya diyorum Ömer siz dedim benle niye hiç kapışmıyorsunuz ya, bir türlü denk gelmedi, bir ara çıkalım kapışalım falan diyorum.
Ama onların da ayrı bir grubu var. Onlar başka kapışıyorlar.
Ta- tabii onlar başka arabacı bir grupları var.
Evet, bizde takılmıyorlar. Evet.
Ben işte arsada onlarla buluşuyordum arada. Devamlı çıkıyorduk falan yani. Ama iki araba değil, benim arabayla çıkıyorduk hep.
Evet.
Ondan sonra Ömer dedi ki ya dedi kanka dedi biz seni dedi arkadan izliyoruz. Her hareketinde aa şimdi kaza yaptı diyoruz dedi.
Evet.
Çok tehlikeli gidiyorsun dedi yani, dikkat et dedi yani falan.
Çok limitte gidiyordun sen. Evet.
Ya ben o söyle söyleyince tabii havaya giriyorum. Oo ne güzel <laughs> falan filan.
O zamanın tabii şey.
Ertesi gün de sabah kalkıyorum. Emre'nin babası Raşit amca, özellikle bizim pastane vardı. Direkt dükkana kadar geldi. Yusuf gelsene seninle bir şey konuşacağım dedi. Buyur dedim Raşit amca. Dedi ki Emrah dedi eve geliyor. Bu sizin kapışmaları bilmem neleri gazlamaları heyecanlı heyecanlı anlatıyor dedi sofrada.
Heyecanlı heyecanlı anlatıyor tabii.
Biz dinliyoruz dedi. <laughs> Ama dedi yani korkuyoruz dedi yani. Gözünü seveyim dedi. Çıkıp hız yapmayın. Bak dedi canlıya vurursunuz bir şey olur başınıza iş gelir.
Ya evet.
Adam beni uyardı yani. Bak kazadan bir saat önce ha.
Büyük nasihat. Evet. Evet evet.
Temiz kalbiyle geldi söyledi. Allah razı olsun.
Evet.
Biz tabi dinlemedik. Sonra anlattığım gibi ben arabayı elime geçirince diğer videoda birçok detay var. Hemen Emrah kardeşimi aradım. <laughs> Kanka gel arabanın anahtarı var.
Değil mi? Kanka gel. Arabanın anahtarı var. Hemen dedi uçuyoruz.
<laughs> Aynen gazlamaya çıkacağız.
Ben de evdeydim.
İşte Ahmet'i aldım. Alper verdi. Alper'i aldım. Emrah şu anda da çok iri.
Alper'i yolda gördüm.
Tamam mı? O zaman da çok iriydi yani.
Evet.
Dev gibi bir adamdı yani, koltuklara falan filan zor sığıyordu ve sporcuydu yani, basket oynuyordu.
Abi
İri yarı bir adam.
Alper de uzun boyluydu.
Kolunu göstersene kanka. <laughs> Şu kola bakar mısın oğlum? Sığmaz yani, bu saat maat alamıyor bu adam.
Aynen öyle.
<laughs> Böyle iri yapılı bir adam.
Ve biz o halimizde Ahmet sağ olsun bizi arkaya attı, nasıl bir cinlik yaptıysa.
Ondan sonra Ahmet de nasıl bir diktatörse Hitler <laughs> önde oturuyor.
Vallahi billahi ya. Uyanık.
Uyanık. Arkada da Tigre ya bu araba. Ufacık araba yani. Arkada da Emrah'la Alper oturuyor. Alper Emrah'tan da uzun. Ama ince yapılı. Bu kadar iri değil.
İnce ama uzun, evet ince uzun o.
Ondan sonra
Biz aslında sakin gidiyorduk işte normalde.
ya ben o gün ne oldu biliyor musun?
Ha.
Annem bana sürekli arabayı vermeye başlamıştı o ara. Ben de diyordum ki hız yapmayacağım. Hatta size aldım sakin gezelim dedim.
Biliyorum biliyorum.
Ay, iyi hatırladın.
Evet evet evet.
Önceki videoda da anlattım onu. Ondan sonra ben sakin gezeceğim diye çıktım.
Turlamaya çıktık biz de.
Aynen. Ya o ne hikmetse Maxi Migros'un oradaki ışıklarda bir tane üç yirmi ile kalkış yaptık. Ondan sonra gittik patladık.
Evet, bir B M W ile.
O hikayeyi zaten detaylı anlattım.
Aynen. Evet.
Durduk şimdi. Sen oradan sonrasını anlat. Arkadaki benim airbag'e çarpmamı falan filan anlatıyordun sen.
Şimdi şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar, aslında o airbag'in patlaması tabii o gençlikte o airbag ne hiç kimse bilmiyor yani. O an ben kendi perspektifimden anlatayım.
<laughs> Arkada oturuyor bir de geniş açıdan görüyorsun.
Arkada oturuyorum. Yani ben her şeyi görüyorum. Yani araba zaten bir önce bir adaları gördük. Sonra bir daha döndük villaları gördük.
Bu arada Emrah'ın eşi de yanımızda.
Sonra bir he.
<laughs>
Sonra bir daha adaları gördük. Bu arada Yusuf toparlamaya çalışıyor ama araba koptu yani arkası. Toparlayamıyoruz.
Oğlum lastikler falan kırılmış. Bizim haberimiz yok ki, hala döneceğiz diye direkt çeviriyoruz.
Evet. Ondan sonra Yusuf kaldırıma çıktı. Elektrik direkleri var işte, anlattı zaten önceki videoda izlersiniz. Bir koydu, airbagler açıldı. O airbagler açılınca inanılmaz bir azot kokusu var. Ve her taraf bembeyaz. Ben dedim ki biz öldük. Hani beyaz ya, pamuk geldi ya da dedim tüneli gördük.
Sen bana anlatıyordun ya kanka, sen diyordun işte direksiyona gider, gidiyordun, direksiyonda airbag senin koltuğa yapacak.
Şimdi Yusuf'un kemer boşaldı. Hatta ünlem işareti çıkmışsın.
Ben ama hiç fren yapmadım zaten orada.
E, fren yok evet, biz toplamaya, biz toplayacak diye bekliyoruz ama fren yok onun için, toplayamadı.
Ama herkesin de bir ümidi var Yusuf bir şekilde toplar.
Var. Aynen öyle. Bu sefer toplayamadı. Yusuf airbag'e doğru gidiyordu ama airbag ona geldi. Bir koydu Yusuf'a.
<laughs>
Biz arkada Alper'le yan yana böyle birbirimize baktık. Ben Alper'e bir kafa koydum.
Bunlar, ben şimdi arabayı bir sağ bir sol yapıyorum ya.
Evet, çarpışıyor.
O sırada bunlar bir ayrılmışlar, bir birleşmiş, çarpacak gibi olmuşlar, bir uzaklaşmışlar.
Ee, ee.
En son kafa kafaya vurmuşlar.
Kafa kafa. Ondan sonra baktım Yusuf bizim hala ehliyet yok ya. Araba şey, Back to the Future, lastikler böyle ters dönmüş.
Ama arabanın içinde belli olmuyordu.
Arabanın içinde geri.
<laughs> Ama her airbagler falan patlak böyle.
Ya toz duman her taraf. Biz diyoruz öldük, bir şey oldu. Yusuf baktım geriye takmaya çalışıyor.
<laughs>
Kaçacak, ara sokağa park edecek. Lan dedim yine öldüreceğim mi bizi?
Harbiden koltuğa öyle bir sarsın ki.
Ondan.
Önde kim oturuyordu?
İşte önde Ahmet oturuyor
Ahmet'e
Ahmet oturuyor.
sağda.
ne oldu?
Ahmet.
O Ahmet'in ağzına burnuna airbag patladı. <laughs>
Ahmet'in burnu çatladı. Babasının korkusuna Mevlüt amca vardı, Allah rahmet eylesin.
Abi.
Evde fırça yiyeceğim diye Ayşe kız kardeşinin fondöteniyle makyaj yaptık yani. Bir hafta makyajlı gezdi anasının babasının korkusuna.
O burnu kocaman olmuştu, hatırlıyor musun?
Zaten büyüktü burnu, iyice büyük oldu kardeşi.
<laughs>
Neyse Yusuf indirdim arabadan bağıra çağıra biraz sinkaflı.
Ay.
Ondan sonra biz çayları çimenlere oturduk tabii, şok olduk. Su getiriyorlar. Ağlayanlar, trafik durdu, fotoğrafçılar falan geldi. Fotoğrafları çektiler işte. O zaman caddede böyle hız yapanları böyle istemiyorlardı. Tabii ki doğru olarak.
Aha. Aynen.
E, tasvip etmiyorlardı. Herkes de şey yapıyordu yani böyle fırsat buluyordu, cezalandırsın işte bak yine caddede işte e, caddede gazlıyorlar diye böyle bizi ifşa ettiler.
Fırsat buluyordu ki cezalandırsın.
Sonra aradan böyle yarım saat falan geçti.
Orada ben bir olay hatırlıyorum yalnız.
Evet.
Bir tane kadın geldi, ben doktorum dedi, ben şoförüm diye şimdi beni kontrol ediyorlar hemen, tamam mı?
Evet.
Kadın bana diyor ki mide bulantısı hissediyor musun? Baş dönmesi hissediyor musun? Emrah yan tarafta midem bulanıyor başım dönüyor.
Ha, evet.
İç kanama geçiriyorum. <laughs> Yere attı kendini. <laughs> Elimde su vardı, suya altı falan.
Evet. Suyu aldı. Aynen öyle. Panik oluyorsunuz çünkü yani daha biz o zaman on yedi yaşındayız, on altı yaşındayız. Millet bisiklete biniyor. <laughs> Anasıyla babasıyla Bodrum'a yazlığa gidiyor, denize giriyor, dondurmaya, biz caddede gazlıyoruz.
<laughs>
Aradan yarım saat geçti arkadaşlar. Bakın çok enteresan. Biz orada toplu katliam yapabilirdik. Araba hala çalışıyor. Ve radyatörden ne aktı belli değil. Benzin mi akıyor, <laughs> su mu akıyor? Yani bir tane dayı sigara içip atsa oraya. Tamam.
Ama araba harbiden sağlammış bu arada.
Abi Opel, evet, Alman, Al, evet.
Hani öyle bir kazadan hepimiz sağlam çıktık maşallah.
Tam amblemin oradan gömmüştük hem de, hatırlıyorum yani.
Tabii tabii, tam göbekten. <laughs>
Neyse zaten sonrası
O şeyi de görmeyen kalmamış kazayı, biliyor musun? Sonradan ya o senin arabayı gördüm ters dönmüş.
evet.
Yok şurada gördüm bilmem ne olmuş.
Ee, e, etiket olmuştuk bayağı.
E, elli tane şey ya.
Evet. Güzel onlardı.
Daha çok anımız var aslında ama şimdi bu Emre hazır buraya gelmişken Bodrum'da kıs- kısıtlı bir vakti vardı.
Var. Evet.
Dedim gel seninle iki dakika video çekelim, şunu anlatalım.
Güzel.
Ben bir videonun arasına koyarım, izlerler. <laughs>
Evet, bence de izlesinler kesin. Biz de hikaye çok devam ederiz geldikçe yani anlatırız.
İnşallah. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.